İçine kapanık biri misin testi, eğer dörtten fazla parmağını indirirsen içine kapanıksın. Okulda öğretmenin sorduğu sorunun cevabını bilmene rağmen parmağını kaldırmadıysan bir parmağını indir. Dışarıda tanıdığın birini görünce saklanıyorsan bir parmağını indir. Dışarıdayken kimseyle konuşmamak için telefonla uğraşıyormuş gibi yaptıysan bir parmağını indir. Kafanda insanlarla konuşmalarını canlandırıyorsan bir parmağını indir. Paylaş WhatsApp'a bastığında çıkan ilk kişiyle dışarıya çıkmak yerine dizi izlemeyi tercih ediyorsan bir parmağını indir. Öğretmenin anlattığı konuyu anlamamana rağmen öğretmene soru sormadıysan bir parmağını indir. Son dakikada planlarını iptal ediyorsan bir parmağını indir. Yabancılarla konuşmakta zorlanıyorsan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini yoruma yaz ve günlük duş alıyorsan beni takip et.